YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam mevsimi olan çekirdeksiz üzüm reçeli hazırladım. Sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Reçelimiz için 2 kilogram çekirdeksiz üzüm kullandım. Üzümleri saplarından ayıklayıp temizledim. Üzeri geçecek kadar su ekleyelim. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı sirke ilave edelim. Yaklaşık 10-15 dakika sirkeli suda bekletelim. Üzümlerimiz beklerken diğer yandan şerbetini hazırlayalım. 2 kilo üzüm için 7 su bardağı şeker ve 2 su bardağı su ilave edelim. Şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Şerbetimi ocağıma alıyorum. Kısık ateşte eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Yıkayıp temizlediğim üzümlerimi kaynayan şerbetime ilave ediyorum. Kısık ateşte yaklaşık 50 dakika reçelimizi kaynatalım. Reçelimiz kaynamaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde oluşan köpükleri almayalım çünkü bu şeker köpüğü. Bir 15-20 dakika kaynadıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ilave edelim. Tereyağı hem köpürmesini önlüyor hem de reçelimizin daha parlak olmasını sağlıyor. Yaklaşık 50 dakika reçelim kaynadı. Son 5 dakika kala yarım çay kaşığı limon tuzu ilave edelim ve 5 dakika kaynatıp reçelimizin altını kapatalım. Toplamda 55 dakikada reçelim hazır oldu. Reçelimi hiç soğutmadan direkt kavanozlarıma dolduruyorum. Bu şekilde kıvamı size sulu gelebilir. Sulu değil, sıcak olduğu için öyle görünüyor. Soğudukça kıvamı da katılaşacaktır. Kavanozumuzun kapağını kapatalım. Direkt ters çevirip vakumlayalım.
Bu ölçülerle toplamda 3 kavanoz reçel elde etmiş oldum. Şöyle bir kısmını tabağıma alıp soğuttum. Kıvamını size göstermek için. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Oldukça güzel ve lezzetli bir reçel oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.